Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sahurlar. Saat üçe on altı geçiyor. on beş dakika oldu. Sahur kırıldı. Hemen bir sekiz bin U C yükledik. Denemek amaçlı bir üç dört bin U C sallamak istiyorum bunu. Bir onlu bedavamız vardı zaten, indirimli aldık. Onu attık. Çıkarabilecek miyiz bakalım. Ramazan'ın bereketi inşallah üzerimize olur. Bismillah diyelim. Bir onlu yapıştıralım. Parça güzel veriyor. Parçaya ne alabiliriz? Kaç tane parçaya ne veriyor? Ha, elli tane, bir tane. Sıkıntı. Bir onlu daha yapıştıralım. Bu seti çıkar. sekiz bin U C yedi. Mükemmel olur. Geliştirilmiş. Şans dolsun bakalım. Dolana kadar açalım. Haydi ya Allah. Güzel bir tane verdi. Bize altı tane lazım bundan. Her şansta bir tane veriyor o zaman demek. Haydi bakalım. Bismillah. Güzel bir tane daha verdi. altı tane çıkarabilir miyiz bakalım. Molotof verdi. Güzel. Devam. Haydi oğlum. Yap altı tane parça ver bari. Onu alalım. Bize çok U C harcatma. Çerçeveyi de aldık. Haydi koçum. Çantayı verdi. Güzel.
Geliyor geliyor. Set geliyor. İçime doğdu. Hadi aslanım. Garantiden verdi zaten bir tane. Şimdi şunu yüze tamamlarsak iki oradan gelir. üç var, beş. iki bin U C'ye en kötü bir tane daha çıkarmamız lazım. Verir misin bize bir tane? Bir de oradan kutu gelirse. Hadi aslanım. Son iki hakkımız kaldı. Biraz daha U C yüklememiz gerekecek belli oldu. Şunu da alalım. Haydi. Son şans da var. Oh güzel. Gerçi şey parçasına döndü. Ben bir U C'yi daha yükleyip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. on üç bin U C'ye yakın tekrardan bir U C yatırdık. Seti alacağız zaten garanti olarak. Kıyafeti alacağız. O garanti. Emojisini, A K M'yi de alırsak güzel olur. üç beş açılım sonra da kıyafet çıkarsa çok güzel olur yani. Parçayla satın almak yerine Bismillah diyelim, başlayalım. Garanti gelecek oradan zaten şanstan. Bir tane geldi. dört, iki de oradan altı tane şu an kıyafet alabiliriz. Ver A K M'yi. Çantayı çıkardın, A K M'yi de ver. Hadi oğlum.
El bombası da çıktı. Güzel. Devam. Güzel. Bir parça daha çıktı. Çok güzel. Parça vermeye devam et. Haydi. yirmi bin U C'ye full seti almış oldum. Ver oğlum haydi. Devam. Güzel. Bir parça daha ver. altı oldu. Şunu da alalım. yedi. Devam. A K ver. Kıyafeti vermiyorum bari A K'yi ver. Bir tane tekli atayım. Kaç tane tekli açayım totem olsun. Arkadaşlar beğenilere yüklenin. Sizin beğenileriniz sayesinde bak şimdi çıkacak. Güzel. Haydi. Bir tane kıyafeti veya A K M'yi versen açmayı bırakacağım. Zaten parçayla alabilirim. Çok güzel bir parça verdi. Bunu garantiden verdi. Aynen şanstan verdi onu. Haydi bakalım. üç x'i de verdi. Güzel. Harcayacağım onun hepsini. İnat etti. Hadi aslanım A K'yi ver, A K'yi.
Yine şanstan bir parça verdi. Şimdi ver. Parça daha verdi. Güzel. Ne kadar onlu bastık bastık vermedi. Şimdi tekli de veriyormuş. Aç tekli bas. Ver tekli de ver. Animasyonu yap diyerek bitirelim burada. Evet. Daha da alamıyoruz. Bunu alırız. altı, yedi, on. A K'yi de alırız bu şekil. <clears throat> Şunu da alırız. Tam olur. Ucu ucuna yetiyor zannedersem. Evet. Fazla bile kalıyor. Evet. Şimdi son diyelim. A K'yi de alalım. Emojimizi de alalım. Geriye kaç tane kaldı? altı parça.
Çantamız fazla yok. Neyse şu iki parça kalsın, belki biraz daha açar. Şunu da alırız. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen A K M'yi alalım elimize. A K M'yi daha geliştireceğiz. Fulle, fullleyemem ama bir dört beş seviye yaparım diye düşünüyorum elimdeki parçalarla. Çantasını da takalım. Hayırlı uğurlu olsun.